Evet, bir dörtlü. Uçağı değiştirmeyi unuttum. Evet. O benim. Her şeyi unutan. Unuttum ya.
Get down Memo. 4 nereye iniyor? Bir tane de ayrı var abi sola gördün mü?
Abi aynı yere he. Ben de bug'a girdi.
O bak ya kanka.
Onlara gidiyorsun.
Abi bir tane tekli geldi abi yanımızda.
Ha.
Büyük ihtimal geri gider diye düşünüyorum. Umarım öyle yaparsın.
Önüm dolu mu?
Burası dolu.
Abi geliyor geliyor. DP bulmuş Ersin abi.
Pompalı mı bu?
Topuk. Yolun karşısına gitti. Ah!
Abi
Hayır hayır.
kanka ufak ufak.
Abi sen çıkmadın mı?
Beyler ciddi mi? Ghost you kanka.
Çıkamadım ki.
Burada burada burada.
Ghost YouTube mu?
Kanka Ghost you.
Demek ki çocuk. Demek ki çocuk. Demek ki çocuk.
Helal Yunus.
Evet abi demin.
Yapma be. Abi totalde bize kaç puan? Aa, zıplıyor bu. Zıplayarak geliyor. Kardeşim sağ taraf. Bursa yazık olur.
Soldan geliyor abi. Şunu vursana Ersin abi.
Yok gelsin gelsin, lootunu alırız en azından.
Lütfu yok ki abi. Çıplak geliyor şu an. Bakayım var mı? He varmış. Silah var. Ne var?
<laughs> Çabuk gel çabuk gel içeri gel.
Kar mı o? M4. Gel gel içeri.
Lan silah bıraktı.
Bırakıyor abi.
Gel yedim tamam. Anlatacaklarımız var.
Ghost YouTube. Aa.
Abi yarın Memo onu alsana gel.
<chuckles> Hadi bundan bahsediyorum.
Türk yayıncıları ghostlayıp yardım ediyor kardeşimiz.
<chuckles> Helal be. Helal.
Bence amaç bu. Bak isminden direkt anladım ha. Bak şu an mesela YouTube'dayım ben, tamam mı?
<chuckles>
Evet, bugün arkadaşlar Ersin Yekin'e yardım ediyoruz. Evet, silahları bıraktım. Ölmeyi bekliyorum. Ben oraya vuruyorum mesela gibi.
Evet burada. Gördünüz arkadaşlar. Ben gerekeni yaptım.
Her şey olması gerektiği.
<chuckles>
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Ya yan eve geçtim diye gördüm. Memo'ymuş ya.
Oğlum bu demin gelip bize eşya vermedi mi lan? Bundan iki oyun önce.
Yok zıpladı, zıplayarak geldi ya.
Tamam.
Eşya vermedi. Vurduk onu.
Ulan böyle adamlara da harbiden silah atıyor ha oyun. Böyle de bir şey olamaz ya. Evet, dördüncülük arkadaşlar 2 dakika mı sürdü? <laughs> Şu an büyük ihtimalle kaç? Altıncılığa geri dönmüş.
50'si var.
55 ya da 56.
5 olabilir abi belki.
Beşincilik mi?
55 yoktur ya.
Puan farkı abi puan farkı atmıştın ya.
Yok. Kaç attık? 75'tik. 80'e getirdik.
Abi diğer puanlar yakın abi.
30'a düşmüştür büyük ihtimal.
Yine 5 olabilir.
30'a gelmişizdir. 7230. Böyle bir şey olması lazım. Bu direkt öldü mü?
Öldü abi.
Ya oğlum adamlarla geliyordu, dedim ki herhalde ayrıldı bu tarafa doğru.
Evet abi. O solo var ya abi. Solo dedim ya bir tane. O.
Ha, ben onlardan ayrıldı zannettim. Onlar 3 kişiymiş demek ki o zaman. Diğer takım 3 kişi beyler.
4 abi 4 4. Onlar 4. 5 kişi var toplam.
Aa 4 müydü? Aa bilmiyordum ya.
Onun tek atladığını bilsem vallahi bir şey yapardım ha.
Abi bir tane pompalı vurdum da ben onu.
Bir temkinli davranırdım da.
Silah bulamadık ki hiçbirimiz.
Abi pencereden atlayamadım.
Abi buldum da ben. Çok hızlı bitirdi seni vicdansız ya. Tam buldum döndüm sen düştün.
Ay var ya chat. Şu an delay var da çok üzülecek.
Abi valla ben bile üzüldüm ya. Bu ne ya? Sen var ya. Ne diyeyim abi?
Ya bu ne ya?
Bir önceki oyunu hatırlarsın. Valla bu ne ya?
Ya sorun yok ya.
Ağlayacağım şimdi.
Sağlık olsun abi.
Gözyaşını.
Abi emek boşa gidiyor ya, insanın zoruna gidiyor abi.
Gözyaşını.
Kanka o onun derdinde değil ki. Sabahtan beri bizi ghostluyor, tamam mı? Düşürmeye çalışıyor aynı oyunu. Bu intikam alır gibi böyle bekliyor. Şimdi açtı yayını izliyor mesela. Ne diyecek acaba?
Bir önceki oyun hani geldi şey yaptı ya Ersin abi.
Acaba ne diyecek?
Nasıl?
Dedi ya işte geldi öldü. Geldi öldü ya abi bu. Bir önceki oyun.
Aynen.
Bir önceki oyun derken birkaç oyun önce.
Ha birkaç gün.
Şimdi de geldi devamını getirdi. Bu ikisini atacak galiba. Bununla YouTube'da ilerlemeye çalışacak, anlamadım.
<laughs> Eksi 56 olabilir arkadaşlar. Büyük ihtimal 56 olacaktır. Bugünü verdik yani. Bu yayının hepsi. Hepsini verdik.
O kadar vermez, sayı çok fazla değildi. 50 verir ama. 49-50 verir.
9 mu?
55 vermez. Aynen.
50 garanti var da.
Oğlum neredeyse paraşütle ölecektim lan. İndiğim gibi öldüm zaten.
Kanka sayı düşmüştü ama.
Ne kadar?
Yani 75 falandı sen öldüğünde.
Ne ara oğlum? Daha ayak basmadık. Ne ara vurdular birbirlerine?
İşte.
47 vardır ya abi. Hangi scope isteyen var mı?
Ya oyundan eksimi görüp çıkayım ben. Ya da çıkmayayım ya. Biraz dördüncü duralım ya. Sıralamada biraz dördüncülüğümüz olsun. <laughs>
Abi maç bitmeden zaten şey olmaz ya.
Aynen.
İşlemez falan.
Arkadaşlar hala dördüncüyüz bu arada. <laughs> Ölmeyin ha beyler. <laughs>
<laughs>
Neyse dördüncülüğü gördük.
Eninde sonunda o maç bitecek.
Yarın YouTube'da izlersiniz zaten arkadaşlar. <laughs> Dördüncülüğü gördük. Yarın hallederiz ya. 50 puan sıkıntı değil. Hani 4 maç. Değil mi? 4 maçı
Aynen.
Da evet, hallederiz abi.
hallederiz ya. Sorun yok. Yok çocuğu bildirsem bir şey olmaz arkadaşlar. Ne olacak? Adam yeni hesap açmıştır. Banlansa ne yazar? Ghostluk'tan.
Kıyafet falan hiçbir şey yoktu ki zaten.
Sorun yok arkadaşlar. Bak ben üzülmüyorum. Siz de şey yapmayın ya. Küfür de etmeyin chatte.
Zaten onun istediği böyle şey yapmak. Şu an mesela yayını izliyor.
Aynen.
Bir şeyler yapmak.
Hani sizin ettiğiniz küfürü sanki takacak mı yani? O öyle bir çocuk değil. Yani yapan kişi. O sadece eğlencesine bakıyor. Yaşını bilmiyorum ama eğlencesine bakıyor yani. Sadece öyle. Hani siz burada istediğinizi söyleyin, o takmayacak. Anladın mı? O yüzden boş verin. Olur böyle şeyler. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Yani o kadar win aldık. Olsun yani, ne yapacağız? Şey yaparız. Yarın hallederiz ya. Bir şey yaparız, gireriz. Sabahtan girmeyiz de. Öğlen bile girsek hallederiz ya.
Oynayalım mı?
98 kişi varmış. Ben öldüğümde.
Yuh.
Abi maksimum 55.
Yo belli ya.
Maksimum ya.
56 alıyorum. Rahat 56'm var.
Abi en yüksek 57 falan benim.
Eksi 56.
Abi rekor da kırabilirsin bu arada. 60 hiç görmedim ama.
<laughs> Harbi rekoru kıracağım.
Vallahi hani çünkü atlar atlamaz öyle.
Kanka.
Kapat bilgisayarı.
Şeye nasıl basacağım ben? Daha devam et. Ona mı basmam lazım şu an? Nasıl yapsam ki ya?
Abi basma
Abi
Direkt eksi
bence.
direkt ışıkları kapatalım gidelim.
gözükmeyecek şekilde nasıl yapalım?
Abi ne yapacağım ben? F11'e basacaksın. F11'e basacaksın.
<laughs> Eksi 53.
Emülatörü komple kapatacaksın. Emülatörü komple kapatacaksın abi.
Eksi 50.
Ama dördüncülüğü gördük arkadaşlar. Ne olacak?
Bence de.
Dadına baktık he Ersin ha.
Tabii tabii.
Dadına bakıp geri geldik.
Hadi bakalım. Bir denemeye başlayalım artık ha. Ha, ama kıyafeti çıkardık. O da iyi. Arkadaşlar size taktik veriyorum. Tam bak yere değdi gibi yapamadım. Ha, sen SKS'yi öyle kolay vermem diyorsun. Anladım. Bak bu mesela iyiydi. Oho. Seti verdi. Hadi bakalım. Şanslı mıyız? Abi SKS'yi ver gidelim ya. Bakayım doldu mu bu? Hala nasıl dolmuyorsun? Şimdi dolacak ama. %20 banko verir. Doldu. Abi SKS'yi ver bize ya. Ver gidelim. Hadi bakalım.
Var bir şey diyeyim mi? Biliyordum ha. Harbiden biliyordum çıkacağını. İçime doğdu ya, dedim geliyor. Easy ya. Easy arkadaşlar yani. Bu arada ben bir şey söylemiştim. Bakayım hatırlayan olacak mı? Ben iyi bir şey gelmezse M24 için bir şeyler söylemiştim. M24 fırlayacaktır. Evet bak herkes hatırlamaya başlamış. SKS gel bakalım. Nihai suret nasıl? Kötü. Öldürme mesajı iyi. İyi iyi. Hadi bakalım başlayalım o zaman. M24 için yetmeyebilir bu arada arkadaşlar. M24 için yetmeyebilir. Ya süsleme olmasa şu var ya, olmasa. Bak 5 buradan. 18. Abi 3 tane eksik. 3 tane eksik. Hadi bakalım. Yapsak mı ya? Şöyle bir onlu da açalım. İsmini bir görürsem. Buradan bir bakayım. Ne bu? Heh, tamam, yıllık bilet. İsmi yıllık bilet. Çok. Yıllık biletler için çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Evet. Materyal gelecek mi bugün? 3 tane hem de. Ha, 3 tane materyal vermen lazım. Arkadaşlar çok kötü gidiyoruz ama ya.
Bayağı sıkıntı abi ya. Bu.
Aynen.
Düşük abi oranlar öyle gibi.
Ya materyal vermiyor ya.
SKS'yi çıkarttın mı abi?
Çıkardım.
Materyal çok düşük veriyor abi. SKS çıkar bir daha materyale dönüş.
SKS acaba kaç tane veriyor ya? Bir daha çıkarırsam.
Bir tane veriyor. Bir tane veriyor abi. Bir veriyor.
Bir mi?
Evet evet.
Ulan saçmalığa bak. Açalım bakalım.
Bir tane verdi. Güzel abi.
Ha, kaldı 2. Şöyle. Gel bakayım sen. Hadi bakalım. Erken çıksa var ya, nasıl karlıyız.
Çok güzel olur abi.
Oo, bir materyal.
Materyal verdi artı.
Bu arada bir materyale zaten benim olayım bitiyor biliyor musun? Aha o da geldi.
Abi bir tane daha verdi abi.
Lan saçmalığa bak.
Çok güzel.
Topladım. <laughs> Evet.
<laughs>
Atölye laboratuvara gidecek.
M24 gel bakayım gel. Yağma sandığı ha. Güzel olacak. Nihai suretine baksana. Çok iyi değil mi?
Güzel abi evet.
Evet. Hadi bakalım. Silah süslemesi aldım. Görmeyeceğim ki. O süslemeyi görmüyorsun.
<laughs>
Belli olmuyor. Nihai suret işte bak bu ya. Evet sırada ya. Aa! Şuraya bak.
Aa boya gitmiyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam. Kanka.
Kanka ne yapıyorsun? M24'ü mü fulluyorsun?
Aleykümselam.
Aynen boya yok.
<laughs>
Uca. Yıkılacağız yine. Yetecek mi? Ha yeter. 8 tane. Ucu ucunu aldım.
Oo 7 level. Tek hayal.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.